Bugün arkadaşlar V S bugün arkadaşlar yeni seriyle karşınızdayım arkadaşlar. Bugün Minecraft'ta kale savaşları yapacağız arkadaşlar Engincan'la birlikte. Sizler de R G videoyu beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Güzel bir like patlaması gelirse beni çok mutlu etmiş ve desteklemiş olursunuz gençler. Like tuşuna abanmayı unutmayın yani. Hoş geldin kanka sen de.
Hoş bulduk kanka.
Kanka bu videoya kaç beğeni gelsin en az?
beş bin like.
Aynen arkadaşlar, beş bin like gelmesini istiyoruz. Mutlaka beğenmeyi unutmayın.
Kaslarınızı gösterin.
Kaslarınızı, gücünüzü gösterin. R G Power yapın arkadaşlar. Yeni seriyi hemen sizlere açıklayayım. Burada gördüğünüz gibi kale yapma alanlarımız olacak arkadaşlar. Burada da bloklar var. Şimdi ikimizden birine elmas gelecek veya gold gelecek, altın gelecek ve kale yapacağız. Daha sonra da kapışacağız arkadaşlar. Bakalım kim kazanacak. Kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın.
Kanka buyur sen önden ya.
Ben önden diyor arkadaşlar, Engincan bana yön veriyor ve bana gold geliyor arkadaşlar. Şimdi de altın eteğimi giriyor, giyiyorum böyle gördüğünüz gibi altın etek giydim. Ben altın e, kale yapacağım. Engincan da e, elmas kale yapacak. Kanka yedi dakikamız var. Sen dakikayı tutmaya başla.
Ben tutayım.
Aynen başla, başlattım dediğinde başlayalım.
Tamam. Başlattım abi.
Tamam arkadaşlar, istediğim üç iki bir go aynen.
Go mu? üç, iki, bir.
Arkadaşlar istediğimiz alanı kullanabiliriz. Alan bayağı bir büyük. Hepsini kullanmak zorunda değiliz bu arada, onu da söyleyeyim. Ben açıkçası hepsini kullanmayı planlamıyorum bu sefer. Çünkü e, bayağı bir hani zamanımız kısıtlı yani ve kale yapması da uzun bu sefer, büyük bir alan.
Zaman uzun oluyor ya.
yedi dakikamız var kanka, yedi dakika olunca söylersin. Ee,
Tamam kanka, şu an on beş saniye oldu. <laughs> Bayağı iyi.
aynen yeni seri, hani bilmiyorum nasıl kale yapabilecek miyim. Hayatımda ilk defa kale yapmıyorum ama güzel bir kale yapacağıma iddialıyım kanka ben. Sen yapabilir misin?
Bilmiyorum kanka ya. Videodan önce bir kopya çekeyim dedim. Çektirmedin.
Ciddi misin sen? Aynen çektirmedim. <laughs> İyi ki çektirmemişim ha.
<laughs>
İyi ki çektirmemişim yani. <laughs> Korktum yani. <laughs> Aynen kanka çektirmem arkadaşlar. Kopya çekebilen adam yoktur ya. Aslında öğretmen olsam iyi öğretmen olurdum var ya kanka ben.
Ay, ay kanka iyi öğretmen olman için kopya vermen lazım ya.
Kanka iyi öğretmen dediğim.
Böyle okuldaki en sevilen öğretmen olmak için kopyaya böyle göz yumacaksın ya.
Aynen ama ben göz yumardım kanka ya. Alın çekin ya derdim. Herkesin söz notunu yüz verirdim öyle.
Aynen.
Acımasız, acımasız olmazdım kanka çünkü gerek yok ya yani. Doğru değil mi? Kimsenin kalbini kırmaya bir not için gerek yok yani.
Aynen aynen. Böyle doksanlı alanlar ağlıyor falan.
Aynen aynen. Bazı hocalar var kanka mesela, bazı hocalar var kanka.
Onlara yüz veririm.
Hocalara buradan diss atıyorum. Hani adam sanki şey mesela kanka.
<laughs>
Sözlü notunu şey diye veriyor. Sanki adam kendi böyle kendisinden çıkıyormuş gibi düşük falan veriyor sözlü notunu böyle.
Aynen aynen.
İlginç tabi ama öğretmen kanka önemli bir meslek. İyi yapmak şartıyla yani.
Aynen.
Önemli güzel bir meslek. Hop şöyle yapalım bakalım nasıl gidiyor kanka. Bak çalıyorsun benden ha. O sen bak bak sen de tüm alanı kullanmıyorsun.
Ya
Bak tüm alanı niye kullanmıyorsun?
ben ne kullanmayacağım abi?
Kullan kanka, niye kullanmıyorsun?
Sen kullan. Bir dakika kırk bir saniye oldu oğlum.
Niye? Ciddi misin sen oğlum? Sıçtık biz ya.
Abi beş dakika var.
Arkadaşlar biz yetiştiremeyebiliriz. Yok lan yok, yetiştiririz.
Biz sekizde tamamlayalım bunu ya.
Yetiştiririz ya. Ya sekiz olabilir, yedi sekiz olabilir artık. Ama bence yetiştiririz yani.
Yetmez.
Baksana ben iki dakikada neler yaptım kanka.
Hop.
Kim?
Tabii ki de çok büyük bir kale yapamıyoruz arkadaşlar.
Oo, güzel yapmışsın ya.
Çok büyük bir kale olmayacak ama yine de güzel kaleye benzeyen bir şey yapmaya çalışacağız. Serinin devamı içinde dediğim gibi like'lara, abone, daha farklı şekilde, daha farklı bloklarla. Mesela ilerleyen bölümlerde Kaan da gelebilir. üç kişi olabilir.
Kaan'a buradan selam ya. Video izliyordur bu ya büyük ihtimalle.
Kanka Kaan'a buradan ne demek istiyorsun?
İyi çocuk ya.
Hayır ya, öyle şimdi doğru konuşalım şimdi, hani izleyicilere karşı samimi ol, doğruyu söyle kanka.
<laughs> Kanka Kaan.
Sen demedin mi Kaan'ı köpek kulübesine koyalım diye?
İyi çocuk ya. <laughs>
Yani burada doğru konuş şimdi kanka. <laughs> Yani Kaan Emre aç oldu yani şimdi.
Abi.
<laughs>
Aynen aynen. Evet, sana da güzel bir isim oldu. İsmet Özbebek diye. Bana daha güzel bir isim var. Galiba o videoda söyle.
Ne dedin? Ne? <laughs> Aynen, yok söyleme sen söyleme. Engincan'ın arkadaşlar birazcık daha kötü bir isim yani. Kanka acımadı sana ya reis.
Aynen. Aynen aynen.
Hmm, arkadaşlar şu an <laughs> benim error verdi yalnız benim nasıl yapacağıma dair.
<laughs> Ay. Yani iki dakika elli yedi saniye oldu.
Kanka sende bir korku var, yetiştirememe korkusu değil mi?
Ben blokları daha yeni yapıyorum.
Ben çok büyük bir kale yapmıyorum valla. Arkadaşlar kapışacağız dediğimiz mesela birbirimizi öldüreceğiz, hani zırh falan giyeceğiz.
<laughs> Yatak koyacağız bu arada, unutma değil mi kanka?
Ve ya yatak gibi bir şey koyacağız, onu kıran ve öldüren kazanacak, hani bir nevi Bedwars falan gibi olacak abi. Hani ben büyük ihtimalle kazanırım. Engincan'ın P V P'si çok iyi değil. P V P'si ile tanınan bir arkadaşımız değil Engincan.
Aynen aynen.
Niye öyle olmadın? Niye P V P ile tanınmadın?
Kanka ne bileyim ya. P V P.
Ne bileyim değil mi kanka?
Aynen aynen.
<laughs> Ulan ya.
Abi sen beni alırsın P V P'de de ben defansif oynayacağım ya.
Vallahi ciddi misin kanka? Vallahi bak beni burada çıldırtma ha. Beni burada çıldırtma.
Yani bir geleceksin bowl'la seni geri atacağım böyle.
Arkadaşlar demek ki neymiş, yay kullanmayacağız. <laughs> Yok yok, yay de olur ya.
<laughs> Kullanırken kullanalım.
Aynen aynen. Bakacağız ya. Çok hani ciddi bir şey olmayacak ama ciddi bir kapışma olmayacak, onu söyleyeyim. Önemli olan.
Ben, ben ciddiye alırım ya, karşımda sen varsın.
Oh, <laughs> ben çok ciddi almayacağım açıkçası. Yani ciddi bir kapışma olacak arkadaşlar, böyle o, o tryhard falan.
Tabii kanka ya, böyle iyi noob olduğum için ciddiye almazsın ya.
Yok oğlum ondan değil ya. Asıl önemli olan arkadaşlar burada hani kale yapıp hani videoyu güzel bir eğlenceli bir şekilde bitirmek kapışarak.
Dostluk kazansın ya.
Aynen, hani kale yapmak da güzel, kale yapmak da önemli yani. Mesela burada defansif iyi bir kale yapan bence çok avantajlı olacak abi. Ve benim kalem açıkçası iyi gibi duruyor. Da birazcık kaleyi basık yaptım ya. Arkadaşlar o sıkıntı oldu.
Kanka çit neyle oluyordu ya? Çiti ne yazınca buluyorduk?
Fence kanka, fence. Ama benim kalem cidden güzel oldu ya.
Vallahi iyi kopya verdin kanka.
İşte bakın arkadaşlar, rakibinize karşı en önemli şey nedir biliyor musun Engincan?
Ne kanka?
Kanka dürüst olabilmek, onurlu olabilmek hayatta benim önemli şeyler bunlar ya.
Vay be, yak yak yak.
<laughs> Aynen.
Rakip de olsa dürüst olacaksın ya.
Yani rakip de olsa aynen kanka, aynen öyle.
Rakip de olsa onurluyuz bereyiz. Kaç dakika kaldı?
Aynen aynen. <laughs> beş dakika oldu.
Tamam, benim bitti sayılır ama ben şu an bitti aslında, benim öyle şey yapıyorum, dekorasyon yapıyorum. Senin bitmedi mi hala yoksa?
Ya ya benimle.
Yalan söylüyorsun kanka.
<laughs> Bakma sakın gelip de.
Arkadaşlar bu arada hani anketlerde yine dediğim gibi kimin daha iyi onu belirtebilirim.
Tabii ki de. Kanka sen kazanacaksın ya.
Oğlum millet sana oy vermiyor çünkü kötü yapıyorsun ya.
Ay kanka kanal senin o yüzden ya.
Ya niye o yüzden olsun abi, niye böyle bir şey olsun?
Bilmem kanka.
Neyse arkadaşlar bunun <laughs> aynısını yapamayacağım çünkü unuttum nasıl yaptığımı ya. Kusura bakmayın, yapamadım.
sekize tamamlıyoruz değil mi bu arada?
Bir tane balkon yaptım, ne?
sekize tamamlıyoruz değil mi?
Yo, nereden çıktı? yedide bitireceğiz direkt.
Abi sen tabii yaptın o kadar.
E, oğlum yedi dakikamız var direkt başta. Sen de yapsaydın.
Kanka beş otuz dokuz oldu şu anda.
Bitir işte kanka, hızlı ol yani, ne diyeyim.
Abi race attım şu anda var ya. Yetiştiremeyeceğim diye.
<laughs> Ay.
Ay.
Dekorasyona falan çok girmiyorum arkadaşlar. Zaman çünkü kısıtlı zaten.
Abi olacak böyle bir yarım saat. Map yapacaksın. Ya da videodan.
Ya yarım saat olsa var ya, sana buraya ne yaparım biliyor musun kanka?
Kanka ne yaparsın?
Dünyanın en iyi Minecraft kalesini yaparım bak, ciddi diyorum. Yarım saatimi ver bana. Sana buraya dünyanın en iyisini kalesini yapayım.
Yaparsın kanka ya.
Şaka yaptım lan.
Ne bileyim kanka, yaparsın belki de, belli olmaz.
En iyisini yapamam da kanka. Bir şeyler yaparız be reis. Sen de sıkıntı yapma yani, canını sıkma.
Aynen. altı on sekiz.
Ciddi misin?
Chest, chest yapacağım şimdi.
Chest'e gerek yok ya, ben chest'ten yapmıyorum. Tamam. Yani evet, güzel, böyle de değişik bir şey yaptım abi. Bence güzel oldu. Engincan ha- ne yaptın lan sen? Dur, Engincan da güzel yapmış ha. Sıkıntı yalnız arkadaşlar. Engincan'dan böyle bir şey beklemezdim ben. Kanka nasıl böyle bir şey yapmayı becerdin?
Kanka yaparım ya. Dur.
Kaç dakika oldu?
Kanka altı otuzlarda şu anda.
Sen süreye geçeceksin herhalde ya bu gidişle reis.
<laughs> Yani yedi on beş falan olsa olmaz mı? altı kırk dokuz.
Kanka bitirelim ya.
Dur şu camları bari koyayım. yedi on beşte.
Sen çok büyük yaptın, ben o kadar büyük yapmaya uğraşmadım. Evet, benim kalem bu oldu abi, bitirdim arkadaşlar. Dekorasyon yapamayacağız.
Şu camları koyalım, bitirelim.
Aynen. Dekorasyon yapamayacağız arkadaşlar tabii ki de. Çünkü süre kısıtlı ve kale yaptık bildiğiniz ya. Bildiğiniz kale yani.
Aynen.
Tamam, bitti kanka benim. Seni de bitir artık.
Bitti.
Aynen. Şunu da unutmayalım. Engincan süreyi aştı arkadaşlar.
yedi yirmi bir. Bitti kanka.
Aynen. Tamam. Evet, bu benim kalem.
Benim kapı falan yok.
E, benim kalem yok, kalede zaten kapı çok yani ne bileyim. Neyse, bu benim kalem arkadaşlar. Bu şekilde yaptım. Bence güzel oldu.
Buraya bir kapı yapayım dur.
Dakikaya göre iyi yaptım yani. Sizler de oy verebilirsiniz. Mesela burası nasıl olacak? Böyle olacak mesela. Aynen. Burasını böyle yapacağım çünkü savaş başlayınca kaleye girme olacak. O yüzden burası şu an böyle kapalı olacak abi.
Aynen.
Heh, tamam. Ee, savaş başlayınca bu arada biz videoyu duracağız arkadaşlar. Kaleye böyle işte yatak gibi falan bir şey koyacağız. Onu kıran kazanacak. İşte bu da Engincan'ın kalesi arkadaşlar. Engincan birazcık daha büyük yapmış benden. Bu da güzel olmuş da camları yetiştirememişsin kanka ya.
Aynen kanka. Oradan aslında camları yetiştirdim ya. Oradan yayla sıkacağım.
Hmm.
Aynen, Engincan da böyle bir taktik yapmış. Şimdi arkadaşlar videoyu durduracağız. Ee, birkaç ayarlama yapacağız ve geri döneceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi kapışma sırası geldi. Kalelerimizi yaptık. Oy vermeyi unutmayın. İyi kısmından arkadaşlar, sağ tarafta veya sol tarafta. Şimdi burada gördüğünüz gibi yatağımız var. Bu yatağı kırmaya çalışacağım. Engincan da üst tarafta öyle bir şey yaptık. Kaleleri falan kapattık. Kapışmaya başlayacağız. Ee, şimdi chest'teki itemlarımızı alalım.
Kanka bu arada itemler ölünce düşecek, onu ayarla sen. Game rule'u.
Tamam, onu ayarlıyorum aynen, helal olsun sana. E, tamam, game rule keep inventory true. Evet, bakalım kim kazanacak arkadaşlar. Şimdi e, kimin kalesi daha iyiyse, kim daha iyi savunma yaparsa o kazanacak. Başla kankam. Bak, aynen, bakalım Engincan defansif oynayacağım dedi.
Başlıyoruz hadi.
Ben saldırgan oynamayı düşünüyorum. Çünkü video bitmez açıkçası. Sen de çok defansif oynama da. Dur bakalım.
Kanka alacağım seni ya. Başlıyoruz mu?
Aynen, oyun easy değil mi şu an?
Go. Aynen kanka.
Engincan oku iyidir arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Engincan şu an üst tarafa yaptığı için kaleye birazcık daha avantajlı oluyor tabi.
Kanka bak şimdi taktik.
Oklarım bitme. Oo reis, sen oraya ne ara yaptın ya?
Sen beni vuramazsın ki.
Buradan bayağı zor aynen. De vururuz ya. Bize Katniss R G derler oğlum.
Ay sen de çıktın oradan.
Tamam, şimdi arkadaşlar saldırı zamanı.
Gel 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 gel. Gel kanka.
Geliyorum lan bek.
Olta alsaydı keşke.
Olta yok bu arada. Olta çünkü olta yok arkadaşlar.
Abi benim kapıyı kim kapattı kanka?
Ben kapattım. <laughs> Neden? Kalenin çünkü kapalı olması lazım abi. Diğer türlü kolay gireriz. Kaleni aç kır.
Elimizi kıracağız değil mi?
Elinle kır aç aynen.
Kanka.
Arkadaşlar aslında olta yok, tam olarak P V P olmayacak aslında ya birazcık.
Kanka bu arada kaç round atacağız bunu?
Bir ant oğlum. Kimin yatağı kırılırsa ve ölürse o şey olacak.
Ee, tamam kanka. Kanka sen kim beni vurmak ya?
Engincan defansif.
Gelin de bir kırayım.
Engincan şu an bayağı bir avantajlı arkadaşlar defansif olduğu için. Vay reis.
Hayır.
<laughs>
Kanka.
Kırdım. Kırdım.
Kanka bu aklıma gelmedi ama biz kırıp da girmeyecek miydik ya? Hile yaptım yani.
Ya.
Bir round daha atalım.
Ya. Bu da vardı, bu da vardı.
Abi bir dakika ben, ben de kırabilirim lan.
Şu an seni öldürmem lazım, kırabilirsin. Lan!
Kırdım.
Kanka şu an kim ölürse o kazanacak. Ya öldüren kazanacak.
Aa! Kaç.
Lan öl artık lan. Oha. Kanka oyun peaceful'da mı ya? Ciddi misin? Oyun peaceful'daysa söyleyeceğim.
Evet.
Oğlum easy alsana. Easy alsa şu an ölmüş de Engin arkadaşlar. Easy almıyor ölmemek için kanka. Easy al oyunu ya. Hile yaptı vallahi hile yaptı. Kaybettin kanka. Ölümsüz arkadaşlar adam, ölümsüz ya.
Hayır.
Kanka peaceful'da ölmezsin ki, sana easy al dedim ya. Kaçıyor arkadaşlar.
Öldü. Aynen öyle.
Abi bir ant seni keşke ya.
Cicim. Bir round daha mı istiyorsun? Hadi bir round daha atsana.
Hayır hayır, bir ant atalım gel.
Kısa sürdü. Kısa sürdü. İlk kez ben kazandım.
Kur yatakları.
Tamam, hemen dönüyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci kapışma sürecek. İlk kapışma çok kısa sürdü. Engincan büyük bir hata yaptım.
Bu sefer aldın ya.
Şimdi ikincisini yapacağız. Başla kanka. Hadi bakalım kim kazanacak.
Geliyorum.
Engincan saldırı yapacak bakalım bu sefer direkt. Hani ilk saldırıyı ben yaptım. Şimdi o yapacak. Böyle daha iyi oldu değil mi? Birimiz ilk saldırıyı mesela ben yapacağım.
Aynen.
Sonra sen, daha iyi oldu yani video konsept açısından da. İki yolu var Engincan'ın. Ya böyle alttan gelecek hani kırıp, ya da gold blokları kırma kanka bu arada. Camları mı kırıyorsun?
<laughs> Hayır. Abi gelme. Bak merdiveni kırdı.
Gold blokları kırmak yok arkadaşlar.
<laughs> Ya vuramazsın beni orada.
Niye gülüyorsun lan? Gel Ayş, gel gel gel.
Atla.
Atlamam oğlum. Ben senin seninle aynı hatayı yapmam. Has Engincan hayır.
<laughs>
Engincan şu an saldırabilir ama iyi savunma yapıyorum ben ya. Sen direkt atladın, kaleyi terk ettin reis. Kan shift basma ama ya, ayıptır denilir.
Abi alacağım.
Kaç canın var şu an adam gibi söyle.
Abi.
<laughs> Ölecek ölecek. Öldü.
Aa!
Arkadaşlar şu an bir saldırı saldırı yapma şansı şu an bizde.
Abi yatağı kıracak. Gelemeyeceksin. Kapattım ki. Kanka. Gayet.
Lan lan.
Abi.
Kanka nasıl öldün ya? Engincan saldırısı fail'lasın şu anda.
Blok koyma sesini duydum. Kır kır camları kır, duyulmuyor kanka ya. Şöyle hemen blokların üstüne blok koyalım. <laughs>
Neredesin?
Neredesin? Sen nereye koyuyorsun bloğu? Neredesin? Cam kırdın.
Lan lan lan. Lan. Hayır. Gel gel, kaçma kaçma, gel gel. Kaçma, gel gel gel, sen beni mi öldüreceksin lan? <laughs> Atladı.
Peşime giderim daha iyi.
Dur dur dur. Kanka şu an zor oldu yalnız ya. Benim canım az şu an, Engincan beni öldürebilir arkadaşlar, evet. Engincan taktik yaptı şu an abi. Kanka canım az olsa da alırız lan. Canımız az olsa da alırız lan.
Lan lan lan.
Abi nereye çıktı? Nereye çıktı kanka?
Kanka bu, bu son saldırı hakkın kanka. Başardın başardın. Başaramadın bitecek çünkü diğer türlü şey olacak abi.
Abi neredesin?
Engincan.
Kanka. <laughs>
Neredesin lan?
Sen neredesin?
Son saldırı hakkın kanka. Bir daha ölürsen bitecek çünkü arkadaşlar video çok uzun olacak.
Tamam, tamam kanka.
Engincan.
Efendim?
Neredesin?
Kanka niye söyleyeyim? <laughs>
Yes, kazandık arkadaşlar, kazandık.
Abi!
Ya benim şöyle bir avantajım oldu.
Kanka.
İlk başta hani sen defansif yaptın ya. Senin nasıl defans yaptığını gördüm, hatalarını gördüm. O yüzden böyle bir avantajım oldu. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Daha fazla için videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Engincan yatağımı yatağımı kıramadın, sana yazıklar olsun.
beş bin like.
Niye kıramadın kanka?
Abi ya.
Açıklama yap.
Kanka, senin gibi bir proyu kıramam ya.
Eyvallah kanka, adamsın ya, sen de iyi oynadın. Neyse arkadaşlar, videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Görüşürüz, R G S seviyorum. Bay bay.